Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, Trabzonspor Denizlispor maçını değerlendirmek, yorumlamak için buradayım. Ee, dün seyrettiğimiz maçta Trabzonspor'da yine o isteği, arzuyu, işte kazanma hırsını göremedik. Ee, yeni futbolcularımızla beraber sahada ilk on birde çıktılar zaten biliyorsunuz. Fakat baktığımız zaman işte hani evet ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. İlk maç için de bence değerlendirme yapmak çok doğru olmayabilir. Bence çok kötü bir görüntü sergilemediler. İyi sayabiliriz yani, iyi sayılabilir. Fakat hani biliyorsunuz Guilherme de ilk maçına çıktığı zaman çok iyiydi. Ondan sonra istenilen performansa bir türlü ulaşamadı. O yüzden bence değerlendirme yapmak için şu anda çok erken diye düşünüyorum. Birkaç maç geçmesi lazım. Ee, eksiklerimiz zaten bariz ortada. Maalesef üzülerek söylüyorum ki Abdurrahim ve e, Serkan, yani ikinci maç oldu tabii bu. Yani yok, yani yok. Sağ ve sol bek yok. O istenilen performans yok. İşte birileri istiyormuş falan. Bilmiyorum yani hani geliştiril, geliştirilebilirseler şayet belki olabilir. Ama şu anda çok yetersiz. Yani aşırı derecede yetersiz. E baktığımız zaman işte e, orta sahada böyle ön plana çıkan, işte ben buradayım, ben yönlendiririm diyen bir oyuncumuz şu anda yok. Baker işte dün oynadı. E, fena değildi ama ya örnek vereyim size, yani iki bin on birdeki bir Selçuk İnan gibi değildi, işte bir Sosa gibi değildi. Yani böyle alayım bir şeyler yapayım veya bak e, örnek vermek gerekirse kızılabilir yani yaptığı işlerin dolayı ama Mehmet Ekici. Mesela bir Mehmet Ekici formatında bir adam yok şu anda bizde. Ve bize böyle bir adam lazım. Yani hem pas verebilecek, hem şut çekebilecek, oyunu yönlendirebilecek, çalım atabilecek. Yani öyle bir adam lazım bize. Şu anda maalesef bunlar yok. İşte geçen sene e, Sörloth'un aslında neler yaptığını şu iki maçta daha net bir şekilde anladık. Hele de geçen sene kadro varken dahi tek başına ne kadar büyük işler yaptığını işte görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Sörloth olsaydı yine size söyleyeyim en kötü yani yine bir yani dört puanımız en kötü vardı diye düşünüyorum ben. Ha, gelelim diğer meseleye. Hakemlere bakacak olursak. Serkan'ın pozisyonu bana göre hiç tartışmasız yüzde yüz penaltı. Ama e, bu senenin de şampiyonu aşağı yukarı belli yani şu andan. Zaten siz de görüyorsunuz kimin olacağı belli. E, hatta şöyle bir şey duydum. Sörloth açıklama yapmış. Türkiye Ligi'ne e, siyaset çok fazla karışıyor. E, umarım siyaset e, Türkiye Ligi'nden elini çeker tarzında bir şey yapmış adam. Yabancı yani, Türkiye'ye gelmiş bir yıl burada durmuş. E, söylediği sözler bunlar.
Haliyle yani gelen gideni aratır misali işte hakem M H K'nın başkanının değişmesi aslında hiçbir şey ifade etmez arkadaşlar. Şampiyon bellidir. Ee, diğerleri de figüran olarak burada zaman geçirirler yani. <clears throat> Bana göre bu. Yani görüntü de bu zaten. Zevk veriyor mu Türkiye Ligi? Zaten zevk vermiyor. Ondan sonra işte mesela Sörloth buradan nereye gidiyor? Alman Ligi'ne, Leipzig'e gidiyor değil mi? Baktığınız zaman Leipzig dünya çapında çok büyük bir isim mi yapmış? Değil. Adam buradan gidiyor İngiltere'nin ikinci ligine. Ya senin Türkiye Ligi'nin zirvesindeki takımlar bile İngiltere ikinci lig bakış açısından daha düşük bir seviyede. Düşünebiliyor musunuz? Adam buradan oraya gidiyor ya. Yani enteresan değil mi yani? Stoke City'den adam gelecek işte Türkiye'ye, bize gelecek, bilmem başka bir yere gidecek. <laughs> Yani ikinciliklerden adam alıyoruz şampiyonluğu oynamaya. Ondan sonra bu lig şöyle lig böyle. Ya ne ligi ya? Kalitesiz, saçma sapan bir lig işte. Sonra şampiyonun önceden belirlendiğini şimdi bu futbolcular sağda sola demiyorlar mı? Sörloth bugün bir sene gelmiş diyorsa hepsi diyordur bunu yani. O yüzden e, bu ligi böyle işte seyretmek lazım. E, zaman geçirmek lazım. Ne bileyim ben yani güzel bir iki tane adam bulabilirsek işte hani en azından Avrupa'ya yollarız falan diyoruz. Başka bir şey de yok. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ee, şimdi küçük küçük hesaplar yapılıyor. Sayın Başkan'ı da dinliyoruz. İşte bizim diyor bütçemiz şu. İşte biz şunun için Sörloth'la anlaşma yapmadık. İşte sözleşme gereği şu. Biz bundan ciddi kar ettik. Evet. Şimdi baktığımız zaman e, giden oyunculara, yani giden oyunculara baktığımız zaman işte dört yüz bin euro falan aralarda fark varmış. beş yüz bin euro fark var neyse yani. Şimdi iki maçta Trabzonspor şayet galip gelseydi e, aşağı yukarı altı yüz altı yüz elli bin euro civarında para alacaktı. Bilmiyorum biliyor musun? Şu iki maçta ilk oynadık ya iki maç. Bunları galip gelseydi altı yüz elli bin euro para alacaktı. Yani şu anda bizim futbolcularımız olsaydı de biz galip gelseydik o futbolcularda hani aramızda dört yüz bin euro fark var ya, onları zaten şu anda çıkartmış olacaktık. E ne oldu? İki maçta bir beraberlik var. Diğerinde yenildik zaten. Zaten buradaki kayıplar şu anda ödeyecek olduğumuz futbolcular, yani giden futbolcular ödeyecek olduğumuz farkı zaten karşılıyor. Yani bu kadar küçük hesaplar bence yapılmamalı. E, Trabzonspor'dan bu yıl mesela başkanı soruyorum, ümidi var mı? Hani ben beceremezsem gideceğim diyordu. Ya bu gitmesinden yana da değilim, onu da söyleyeyim yani. Çünkü niye? Yani gidiyor birileri, geliyor birileri, gidiyor, geliyor. Yani çok aman aman büyük bir fark mı var arada? Yok. E yine bakıyorsunuz şampiyonu başkaları belirliyor. Yani siz sadece yine figüran oluyorsunuz. Başka bir şey. O yüzden çok gidip gelmeye gerek yok. Ama e, Eddie Newton, ben de mesela destek veriyordum. İşte tecrübeli adam, en azından işte Şampiyonlar Ligi finalinde işte yardımcı hocaymış. Chelsea gibi bir takımda yardımcı hocaymış. Ya e, Yani Türkiye Ligi'nin yapısına belki uygun değil adamın formatı. Onu da bilemeyeceğim ama iki maçtır işte forvet alıyor mesela oyundan. Oyuna sonradan işte ya defans oyuncusu ya orta saha oyuncusu koyuyor. E dünkü maçta keza on kişi, normalde bizim boğmamız lazım onları. on kişiyken sanki onlar on bir, yani on kişi değiller. Hiç gayet normal bir oyun. Hiç baskı yok, bir şey yok. Yani e, bir fark yok. on ile on bir arasında bir fark yok. Normalde daha önceden böyle değildi. Yani bir de ne olur? Maçı alman için, galip gelmen için haliyle e, oyuna forvet sokarsın. Defanstan adam alırsın. Hani dün Hüseyin'i aldı ya mesela. Yerine ne koyarsın? Forvet koyarsın. Bir de forvet almışlar. Plazen. Bu adam mesela niye oynatmıyorlar? Sakatsa niye kadroya alıyorlar? Öyle söyleyeyim. Sakat değilse niye oynatmıyorlar? Hatta bir rivayete göre işte Plazen gönderilebilir. Yerine belki başkası alınabilir falan. Yani eğer böyle bir durum olursa bizim scout sınıfta kalmıştır. Yönetim sınıfta kalmıştır. Geçen seneki Messias transferinin aynısıdır o zaman. Ki biz adamı hazırlık maçında da seyrettik ve kötü bir adam da değil, onu da söyleyeyim. Süratli bir adam, bir şeyler yapmaya çalışıyor, genç. Yani bence faydalanılabilir. Oyuna koyduğunuz adamlar ne yapıyor? Mesela Guilherme'yi koyuyorsunuz. Guilherme'den mesela ne bekliyorsunuz? Biz geçen seneden beri seyrediyoruz. Bir fark var mı? Bana göre yok. Yani hangi akla hizmet bunlar yapılıyor anlamıyorum. Kimse de demiyor mu ki mesela bu adama işte son on dakika, on beş dakika, yirmi dakika hala adam değiştirmemiş. Aynı kadroyla çıkıyoruz sahaya. Ya kardeşim yani defanstan adam al artık neyse yani forveti destekle, zaten adam on kişi. Bırak bastırırsın, belki biraz memnun olur veya o takım biraz daha geri çekilir. Yani Eddie Newton'un şu anda gördüğüm kadarıyla da ya bana çok yani yetersiz geldi gibi. İnşallah iyi olur ama yani şu ana kadar en azından yaptıkları çok yetersiz geldi bana. Ya bundan sonrasında bakalım ne olur. Şimdi oyuncu bakıyormuşlar. Ee, yani umarım saçma sapan oyuncular olmaz. Yani gidip aldıkları şu ana kadar oyuncular çok iyi mi? Bence değil. Onu söyleyeyim size. Ee, ardından geçen de söylemiştim. Şu Başakşehir'in bıraktığı adamlar bizde banko top oynayabilecek adamlardı. Veya bizden giden işte dört yüz beş yüz bin eurolar farklar varsa yazık günah yani. İki maçta zaten kaybettin, altı yüz bin euro verseydin de kalsaydın en azından maç alırdın. Trabzonspor taraftarının da en azından gönlünü yapmış olurdun. E bundan sonrası için bakalım, göreceğiz takımda, yönetimde, hocada e, nasıl değişiklikler yapacaklar. Takıma iki üç tane oyuncu alınacakmış. E bunların az çok yerleri belli. Türkiye'de bilinen adamlar varken gidiyoruz sağdan soldan stoper aramaya bilmem ne, ama bakacağız. Bakıp göreceğiz yani. Ya başkan hakikaten dediği gibi sağlam bir yer yapar ya da kendi e, kuyusunu kazımış olur yani bir yerde eğer kötü çıkarsalar. Ee, Söyleyeceklerim bugün için bu kadar. Yaşayıp görelim bakalım ne olacakmış. Hayırlısı inşallah Trabzonspor istenilen yere gelir.